Senin horlamanı soruyorsan o ayrı tabii. on saat aradım seni, açmadın.
Ha, anladım.
Ne dinletecektin sen radyodan?
Hiç yani bir şarkı çalacaktım özür dilemek için. Hani her şey için ama... Hani dinlemenizi isterdim ama artık başka zaman ya. Neyse.
Aslıcığım, bana bırak istersen ben yaparım.
Yo, iyi böyle. Bir şey soracağım. Sen portakal suyunu süzdün mü? Su öyle sevmiyor biliyorsun.
Merak etme, süzdüm. Su bahçeye çıktı. İstersen sen de çık. Ben kahvaltı hazır olunca çağırırım ikinizi.
Ha, iyi o. Böyle bir şeylerle uğraşınca biraz kafam dağılıyor. İyi oluyor. Ah.
Sen ne zaman başlıyorsun çalışmaya sağlık ocağında?
Ee, işte bir iki hafta sonra falan. Ne oldu, niye sordun?
Ne bileyim, birkaç gün bir yerlere mi gitsen acaba?
Nereye anlamadım.
Ya yalnız kalacağım bir yere. Biraz gezersin, dolaşırsın, dinlenirsin, kafanı dinlersin. Burada durdukça kuruyorsun kafanda, biliyorum. Kendimden biliyorum yani.
Evet, öyle yapıyorum.
Çok uzağa gitmene de gerek yok. Ne bileyim, büyük adaya falan gidebilirsin. Orada çok güzel bir pansiyon var. Sahibi de tanıdık. İstersen bir şeyler ayarlarım senin için.
İyi fikir aslında ya.
Sen bir düşün. Gitmek istersen haberim olsun, tamam mı?
Tamam, sağ ol.
Ya oğlum kimseyi suçlamıyorum ben. Seni de suçlamıyorum ama çok yalan söyledin bize, yalan mı?
Değil.
Aslı'nın kafası çok karışık. Kız neye inanacağını şaşırdı artık.
Biliyorum ya.
O zaman daha fazla üzme onu.
Tamam kardeşim, tamam, mesaj alınmıştır.
İyi. Benim gitmem lazım.
Nereye, stüdyo mu?
Yok, Özge ile buluşacağım.
Ha, ne oldu o mevzu?
Ya sorma. Çıkıyor musun sen de?
Ha, çıkıyorum çıkıyorum. Anlatsana bakayım ne oldu?
Anam Aslı! Anam! Çekil çekil, Allah kahretsin.
Aferin Halil ya, beğendin mi yaptığını?
Ben bir şey yapmadım ki.
O bir şey yapmadı ya, ben yaptım. Benim yüzümden oldu. Bir omlete bile göz kulak olamıyorum artık.
Olma canım, senden kıymetli mi?
Ya yerlere bak, her yeri batırdım işte.
Ya bırak bassın canım, ben temizlerim.
Bekler aş olmaz kalırsa, hayattan bıkarsın bir anda. Sen orada bugün çok uzakta.
Suzan Hanım, Su Deniz'i aramadım. Şu an çok işim var. Sonra ararım seni, tamam mı? Hadi bay bay. Suzan Hanım. Suzan Hanım.
Ay.
Çok pardon, ben kapı açık olunca girdim.
Aa, ay biraz evvel servis geldi, unuttum herhalde.
Siz beni hatırladınız mı? Dün tanışmıştık Bonema'dan.
Bonem. <gasps> Ayol ben seni nasıl unuttum, kusura bakma.
Önemli değil.
Ay dün gece biraz fazla kaçırmışım da. <laughs> Çok dağıldım. Gelsene yukarı.
Böyle çıkıyorum.
Hı hı.
Ne var? Niye çağırdın beni buraya?
Özgeciğim nasılsın?
Sen arayana kadar gayet iyiydim. Spora gidiyordum.
Ha, o zaman bugün sporu biraz erteleyeceksin çünkü işimiz var.
Ne işi?
Ha, birkaç kıyafet deneyeceksin.
Şaka mı yapıyorsun sen ya? Ne alakası var şimdi bunun çekimle?
Özgeciğim lütfen sorun çıkarma, tamam mı? Ben ne diyorsam onu yap. Hadi.
Tatlım sen geç şöyle otur, ben üstüme bir şeyler giyinip geleyim. Ay bu arada alışverişe çıkacağız mı bugün?
Ee, yani bilmem, isterseniz önce bir dolabınıza bakalım. Ne var ne yok, neyi neyle kombin edebiliriz.
Ha, tamam güzel fikir, gel.
Günaydın.
Günaydın.
Senin ne işin var burada?
E dün gece kalabileceğimi söylemiştin.
Öyle mi demiştim?
Evet.
Of, bir daha asla bu kadar içmeyeceğim. Şu hale bak. Tatlım bak. Bunları alıyorsun. Aşağıda bir yerde giyiniyorsun. Ondan sonra da ne istiyorsan onu yapıyorsun, tamam mı canım?
Hı, başlayalım mı?
Tabii.